Arkadaşlar merhaba. JavaScript dersinin 21. videosundayız. Bu videonun konusu do while döngüsü. Bir önceki videolarda for ve while anlatmıştım. Bu da onlara çok benzer zaten. Sadece bir tane farkı var. Onu göstereceğim. Onda da bir tane while döngüsü yapacağız. Bir tane de do while yapacağız. İkisi arasındaki farkı orada görmüş oluruz. Şimdi mesela ekrana rakamları yazdıralım. Bunu iki farklı şekilde yapabiliriz. İşte bir sıfırdan başlatırız. 9'a kadar bir sınır koyarız. Sayıyı bir bir arttırırız sıfırdan başlatıp. Ya da 9'dan başlatırız. 0'a kadar bir bir azalta azalta yapabiliriz. Şimdi biz azaltma yoluyla yapalım. Farkı göstereceğim. Şimdi ilk başta while yapalım. Bir tane değişken oluşturuyorduk. Let sayı olsun. Sayı 9. 9'dan 0'a kadar geri geri geleceğiz. Sonra burada while deyip koşul durumunu yazıyorum. Şimdi koşul durumum ne? 9 hatta eşit diyelim. Hatta diğer örnekle de bağdaşsın diye şuraya 10 yapayım. 10'dan küçükse sayı, bir de sınır koymam gerekiyor. Çünkü sınır koymazsak negatif sayılara da gider. Burada ve bağlacı koyuyorum. Bir de sayı bu sefer eşittir de diyelim. Sıfıra eşitse, yani sıfıra eşit ya da sıfırdan büyükse ve ondan küçükse bu döngü çalışsın diyoruz. Burada da çalışmasını istediğimiz kodları yazıyoruz. En altına da sayıyı bir azaltıyoruz. Burada ekrana sadece sayıyı yazdıralım. Burada sayı yazalım. Şimdi bu döngü nasıldı? Değişkeni oluşturduk. Burada koşul durumumuzu koyduk. Bu ve bağlacı. Burada da ekrana sadece sayı yazdıralım dedik. Ve bir bir azalttık. Yani 9 ondan küçük mü? Evet küçük. Sıfırdan da büyük mü? Evet büyük. O zaman burası true sağlandı. True olduğu için döngüye giriyor ve burada sayıyı ekrana yazıyor. Bu şekilde bir bir azalta azalta gidecek. Şimdi çalıştırıyorum. Aynısını bir de do while yapacağız şimdi. 9'dan başladı, 0'a kadar gitti. Bu birinci örneğimizdi. Hatta böyle kalsın. Aşağıya geldim. Şimdi aynı örneği bir de do while yapalım. Let sayı diyelim. Sayı 1 diyelim. Burada sayı 1'i 10 diye yapacağım. Sonra 1 bir azaltıyormuş gibi yapacağım. Aşağıya geldim. Do while'da da şöyle oluyor. İlk başta çalışmasını istediğimiz kodu yazıyoruz. Do dedikten sonra. Burada süslü parantezler açıp hangi kod çalışacak? Ekrana sayı 1'i yazdıracağız. Buraya sayı 1 diyelim. Bu kodun hemen altına da o sayı eksi eksi yaptık ya burada. Aynısını burada da yapacağız. Sayı 1 eksi eksi diyeceğiz. Yani 1 azaltalım diyeceğiz. Ve bu süslü parantezin sonuna da koşul durumumuzu yazacağız. Yani koşul burada yukarıda belirliyorduk. Sonra kodları yazdırıyorduk. Burada da ilk kodları yazdırıyoruz. Sonra koşul koyuyoruz ve koşul true sağlandığı zaman tekrar yukarı dönüp kodlara gidiyor. Bunun diğer while'dan farkı şu. İlk başta kodları yazıyor. Buradaki kod çalışıyor. Ekrana çıktıyı veriyor. Sonra döngüye sokuyor. Ve döngü doğruysa tekrardan devam ediyor. Döngü doğru değilse bile en az bir kere yazdırmış oluyor. Yani onu göstermek istiyorum. Şimdi burada parantezi açtıktan sonra 10 diyoruz. Aynı yukarıdaki gibi.
Yine onu dahil etmiyorum. Sayı 1. Burada ve bağlacı. Sonra sayı 1 sıfıra eşitse dedim. Koşul durumu burada bitirmiş oldum. Şunu şöyle yapayım hatta. CTRL KC. Çalıştırıyorum burayı. Şimdi 10'dan 0'a kadar yazdı. Onu biz burada dahil etmiyorduk. Ama bu burada dahil etti. Neden? Çünkü ilk başta geldi buraya. Sayı bir değişken atadık 10 diye. Aşağıya geldi. Kodun içine girdi. Kodun içinde ne diyor? Ekrana sayı 1'i bas. Ekrana sayı 1'i yazdı. 10'u yazdı buraya. Sonra bir azalt dedi. Artık sayı 1'im 9. Sonra geldi buraya. Döngünün içerisine girdi. 10 9'dan küçük mü? Evet küçük. Sıfırdan da büyük mü? Evet büyük. O zaman tekrardan döngüm çalışsın dedik. Yukarıya geldik. Kodun içine girdik. Tekrardan 9 işte ekrana yazıldı. Sonra biraz azaltıldı. Böyle böyle hepsini yaptı. En son 0 oldu. 0 da buraya sağladı. Sonra bir yukarıya geldi. Kodu çalıştırdı. 0 yazdık ekrana. Sonra bir azalttığı zaman eksi 1 oldu. Artık burada kod çalışmadı. O yüzden tekrardan yukarı döngüye girmedi ve burada döngü kırılmış oldu. Çıktı burada döngüden. Aşağıdaki kodlarla devam eder. Yani bunun diğerinden farkı şu. Burada sayıyı dahil etmiyordu. Hatta şöyle yapayım. Şöyle CTRL-Z yapalım. Şimdi burada çalıştırdığım zaman 9'dan başladı. 0'a kadar gitti. Burada mesela şunu 10 yapsaydım. Bu zaten direkt döngüye girmezdi muhtemelen. Aynen. Şunu şöyle kapatayım. Şimdi bu sadece bu kodu çalıştırdığım zaman buraya da kaydettim. Sadece kodu çalıştırdığım zaman döngüye bile girmedi. Çünkü sayıyı 10 yaptığımız zaman 10 burada bir kere burası false döndüğü için burası true dönüyor. Sıfırdan büyük. Ama burası false döndüğü için döngüye hiç girmiyor ve ekrana bir çıktı vermiyor. While'da böyleydi. Do while'da döngüye bir kere giriyor. Çünkü ilk başta kodları yazıyorduk. Burada kodu bir kere yazıyor. Ondan sonra geliyor aşağıda döngüyü çalıştırıyor. True ise tekrardan devam ediyor. True değilse de zaten bir kere çalıştırmış oluyor. While ile do while'ın farkı da buydu. Yani for'la da farkı bu aslında. Döngüler konusunda bir de for each kaldı. Onu aslında dizilerden sonra anlatmayı düşünüyorum. Çünkü ilk dizileri bilmemiz gerekiyor. Döngüler bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşürüz.